Evkoç'tan İzmir'den geliyorum Altınordu'ya. Bir de üçüncü defa gelişim. Valla çok seviyorum, hep geliyorum. Çok güzel valla, ben seviyorum.
İzmir Bornova'dan katılıyorum. Mükemmel bir ekip. İyi ki de çocuklarımı Altınordu'ya yazdırmışım gerçekten. Çok güzel günümüz geçiyor. Harika. <laughs> Yani anlatamayacak bu kadar yani. Mükemmel gerçekten.
Hepinize merhaba. Aydın Çin'e Futbol Okulu'ndan geliyoruz. Öncelikle bu turnuvayı düzenleyen başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Herkese başarılar diliyoruz. Turnuva çok güzel geçiyor. Umarım öyle devam eder. Herkes için sakatsızlık bir turnuva olsun istiyoruz.
Takımın golcüsü oldum. Çok mutluyum. İki maç kazandık. İki maç berabere kaldık. Çok güzel bir turnuva. Biraz sert oynuyorlar ama mutluyum.
Biz Bursa İnegöl'den geldik. Takımımla beraber çok mutluyum. Oyuncularımızdan, kalecimizden çok memnunum.
Arkadaşlarımla da iyi günler geçirdik. O yüzden mutluyum. Buraya ikinci kez geldiğim için de çok mutluyum. Bu maçları izliyorum. Takımım için her şeyi yapıyorum.
Turnuva çok güzel geçiyor. Söke'den geldik. Burada olmaktan da çok memnunum.
Evet, turnuva çok güzel geçiyor. Biz Bodrum Turgut Reis Altınordu olarak geldik. Zemin mükemmel. Şöyle söyleyeyim yani çoğu Süper Lig takımında bu zemin yoktur. O yüzden çocuklarımız çok şanslı. Bu turnuvalara birçok kez katıldık. Her katıldığımızda ayrı tecrübeler kazanıyoruz çocuklarla beraber. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Merhaba, Söke'den katılıyoruz turnuvaya. Altınordu Söke Futbol Okulu'ndan. Öncelikle bırakın ülkemizde dünyada eşi benzeri olmayan bu turnuva için Başkanımız Seyit Mehmet Özkan'a çok teşekkür ederiz. Bu toprakların çocuklarına güvenini her zaman bizlere hissettirdi. Şu anda burada 2000'in üstünde çocuk var ve hepsi ne kadar mutlu görebiliyorsunuz. Böyle turnuvaların devamını istiyoruz. Çocuklarımız çok mutlu. Turnuvada edindikleri tecrübeyi tartışılamaz. Bu turnuvaların devamını diliyoruz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Turnuvalar iyi geçiyor. Takım olarak 3 maçımızın sadece birini kaybettik. 2 maçımızı da kazandık. Ama sadece önümüzdeki maçlara bakmalıyız.
Merhabalar, ben Şirin Yarafo'dan geliyorum. Biz takımımızla 3 maç yaptık. İkisini kazandık, birisi mağlup bitti. Burada çok eğleniyoruz. Altınordu Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize gerçekten çok güzel ve eğlenceli bir futbol geliştirdiği için, turnuvası yaptığı için. Burada çok eğleniyoruz arkadaşlarımızla. Bütün maçlarımız çok iyi geçiyor. Teşekkür ederiz.